O da beyaz. İki ev öldü.
Kartalı ondan karaca olmadım oraya koydum görsünler diye.
He. Yok zaten biz arkasını boyamazsanız görünür başkası olmaz diye.
Kaç tane kediniz var?
İki tane.
İki tane.
Aslında bir tane. Bu böyle bulundu geldi.
Bak her yerde var.
He. Kendine arkadaş bulmuş gelmiş işte.
Benim de köyde çok ağaç var.
Aynen.
Teyzem burada insan yaşlanır mı ya?
Evde yaylalarda.
Hı.
Kim bilir çok mu yaşlanacak hizmetten?
Böyle. Çok.
Hızma. <laughs> Dışarıdan gelen öyle diyor. Bir de içinde yaşayana bak de.
Aa, sen orayı sorma gel.
<laughs>
Oldun mu sen?
Hiç bak hiç bitmiyor.
He.
Ellemeyi bir.
Hep olur.
Oho.
Orman her tarafı bol.
Domatesler, mamatesler bir aya hazır. Bir ay sürer mi bundan kızarması?
Anca.
Anca. Fasulye. Dışarıdan bakınca güzel görünüyor. İçinde çalışırken zor tabii.
Şimdi koydum bunları da sulayacağım da. Bundan ablası.
Maşallah ortalık cennet gibi ya.
Oradan zaten
Anca koydum poşetten koydum da.
Oh. Barbekü yeri de.
Ben aşağıdan geldim.
Mangal.
Torun var benim de.
demek sen
Yemyeşil cennet cennet.
akrabasısın ha?
Evet evet.
En
Ha onlar.
çirkin.
Abinin babası.
Kiraz ağacı.
Ben oturuyorum zaten.
Evet.
Ayva.
Evet abi.
Sen kimlerden oğlum Aydın?
Ben 112 evladım.
Hı.
Bu erik.
Babam o. Ben de
Küçük daha. O gül. Güller açacak az kalmış. Tomurcuklanmaya başlamışlar.
onlar da bağlı. Bir türlü şey oldu. Yani
Karşıda bayrak. Asar'ın bayrağı.
benim babam 85
Uf, harika ya.
20 tane oğlum
Cemal Dede diye yaylada ondan emekli.
Yukarıda daha da karşılaştık bu abiyle. Gelin size kahve içireyim. Aşağıda benim ev var dedi. İnerken tesadüfen gördük abiyi.
Bazen su aldı gider Aldılar ha.
İyi ki de gelmişiz bu taraftan. Harika ya.
Senden haberler görüşürler.
Abi ne kadar güzel bak.
Oraya götürdüler yani anlamdan mesela.
Şöyle. Hem Muğla'ya yakın.
Buraya gelirim sabahtan, akşam almaya gelirim.
Orada erik ağacı var. Üstünde erikler var.
Ne yapacaksın abim ya?
Şurada bayrak var. Asar Dağı. Görünüyor mu bilmiyorum. Ha şurası Muğla. Ha şurası Muğla. Şuradan yukarıya geliyorsun burada. Cennet cennet.
Gidelim ya.
Allah ne yapacaksın Muğla'da yaşayıp ya?
Zaten
Bak bahçeler yapılmış. Soğanlar, sarımsaklar, marul. Az önce gösterdiğim seraları da var. Harika.
On numara yaptım ben burayı ya.
bundan daha güzel can sar abi, ne güzel at şurada masanın yanında zaten at ateşini.
Değil mi?
Abi burayı da çimlemiş.
Evet. Ya gel gel.
Abi senin evi internete koyacağım.
Koy, koy abi koy.
Abimiz de burada.
Evet.
<laughs> Ne durmuştu? Dural mıydı? Dural. Ne Dural da?
Boyacı Ali Osman Dural.
Ali Osman Dural. Ali Osman abi.
Evet.
Vallahi cennette yaşıyorsun abi sen.
Nihal Moda'nın babası, aynı zamanda Doktor Ömer'in babası.
Yaşlanmazsın maşallah yani. Niye?
Evet.
Muğla'nın simalarından biri.
Evet.
Süleyman gene bizim.
Size sağ olun.
Harika ya. Abi buraya kendine güzel de bir şey yapmış, kamelya. Yaz kış.
Evet.
Çayını kahvesini.
<laughs>
<laughs> Burada insan yaşlanır mı ya? Son defa şöyle göstereyim, ondan sonra kapatacağım.
Sonra muhafazalı olmuş çünkü yani hiçbir şey yapamadım desen, kışın burada yatıyorum desen gene gidersin.
Harika ya. Harika.
Evet.
Yak şuradan ateşi, onun bile faydası olur.
Hadi görüşürüz yeni videolarda.
Kuzu neydi bu?
Oo, kuzu ne?